Çocuklar, bir anne olarak söylemek istediklerim var size.
Anne, şimdi bak.
Oğlum dinle ilk önce. Hep böyle sabırsızdır bu çocuk. Ferideciğim, Filiz'in yaşadıklarını gördünüz. Gönül işleri ertelemeye gelmiyor. Uzatılırsa mutlaka bir aksilik çıkıyor. Madem seviyorsunuz birbirinizi, bir an önce evlenin, olsun bitsin.
Yani sen şimdi bize hemen evlenin mi diyorsun?
Hı hı, tabii. Vakit kaybetmeye ne gerek var?
Annem de onay verdi. Hadi gidip evimizi yerleştirelim.
Tamam. Eksiğimiz var mı bakarız hem. Hadi kalk.
Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin, tamam mı?
Sağ olun.
Tamam.
Güle güle.
Ampuller nerede Feride?
Şu poşetin içinde olması lazım.
Elektriği kesmişler. Bir an önce açtırmak lazım.
Ah, ah,
Ne oldu canım?
ah. Kramp girdi omzuma. Cama ulaşayım derken birden tutuldu.
Tamam, sen ver şu bezi bana.
<laughs> Eline de çok yakıştı temizlik bezi. Göreceğiz bakalım. Evlendikten sonra da yardım edecek misin bana?
Vallahi o kadar uzun boylu değil. Şimdi cicim ayları. Ben önce basayım bir nikaha, ondan sonra çıkarırım acısını. <laughs>
Buyurun Abdullah Bey. Program bu akşam değil mi? Saat kaçta? Tamam. Aynı yerden alabilirler beni. Hoşça kalın.
Çalışıyor musun bu akşam?
Evet canım. Gece iş çıktı, gelip alacaklar.
Evi tutmamızın şerefine kutlama yaparız diye düşünmüştüm.
Tamam. İstersen birlikte gidelim. Sonra evimizi kutlarız.
Boş ver ya. Ben gelmesem daha iyi.
Ömer, fikrini mi değiştirdin yoksa? Geliyor musun benimle?
Hayır canım, gelmeyeceğim. Ne bileyim. Ayaklarım beni buraya getirdi işte.
Ne oldu? İyi görünmüyorsun.
Yo, iyiyim. Sadece huzursuzum biraz. Gecenin bir yarısı işe gitmen hoşuma gitmiyor Feride. Kendimi suçlu hissediyorum aslında. Yani doğru dürüst bir işim olsa sen mecbur kalmazdın.
Evimizi tuttuk. Sen de işlerini yoluna koyunca zaten bırakacağım bu işi.
Bugün bir iki firmayla görüştüm. Adamlar hiç ilgilenmedi mallarla.
O kadar çok şirket var ki tekstil işinde. Mutlaka biri beğenecektir Ömer.
Bir sürü randevu aldım zaten. Yarın görüşeceğim. Birisinden bayağı umutluyum.
Yani eğer düşündüğüm gibi olursa sen böyle yorulmayacaksın.
2 artı 8 bölü 5 artı 7 eşittir x ise x kaçtır?
Ay bu ne böyle Ali ya?
Bu şey... Ama ben ne bileyim ya?
Bizim zamanımızda böyle problemler yoktu değil mi Ali?
Yoktu vallahi. Ya nasıl çözeceğiz şimdi bunu? Acaba Nalan'ı mı arasak?
Çözdüm. Doğru cevap 9.
9 mu?
Evet, x 9'a eşit oluyor.
Aferin lan sana. Otur. Öbürünü de çöz.
Otur bakayım.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin.
İyi haberlerle geldim. Malların yarısını sattım.
Aa, inanamıyorum. Çok sevindim Ömer. Başardın işte.
Çok şükür. Onca emek, onca çaba boşa gitmedi.
Ya.
Öyle oldu vallahi. Arkası gelir inşallah.
İnşallah.
Gelir oğlum, gelir, merak etme.
Kız Kezban, şöyle tavşan kanı bir çay ver bize de kutlayalım bunu.
Vallahi iyi olur.
Ay iyi oldu vallahi.
Feride, Sattığım malların parasını peşin aldım. Gidip eve eşya bakalım mı rahat rahat?
<laughs> Tamam. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Akşama yollarız.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Her ayın 15'inde ödeyeceğiz değil mi taksitleri?
Evet efendim. İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Ya sana yardım edemeyeceğim. Keşke bu akşam iş olmasaydı. Beraber yerleştirirdik.
Feride, bak her şey yoluna girmeye başladı. Artık ihtiyacımız da kalmadı. Bıraksan şu işi.
Önceden söz verdiğim birkaç iş var. Onlar da bitsin. Zaten bırakacağım işi, merak etme.
Peki canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.